Güzel ağacıma su veriyorum. Susuz kalmış biraz.
Evet.
Evet, şimdi ağaçlarımıza su verdik. Onlar öyle bir seviniyor ki, öyle bir seviniyor. Bir de elini yüzünü yıkayayım. Oh, oh, oh. Toz olmuş bunlar ya. Sen insanlara, bizlere can veren bir nefessin. Nefessin. Şuraya da geçeyim. Şu ağlamasın, şuna da vereyim. Bu ağaçlara çocuklar gibi bakmaya başladım. Çapasını yaparım. Suyunu veririm. Dallarımı kendi budarım. Şu anda 80 yaşındayım. Fakat canla başla yapıyorum. Çünkü onlar benim evlatım. Yıllar geçti. Ağaçlarımız çocukluktan çıktı. Genç oldular. Ben şimdi 80 yaşındayım. Ben 80 yaşında değilim diyorum. 60 yaşındayım. Ben ağaçları büyüttüm. Ağaçlar da beni gençleştirdi. Bütün kuşlar seviniyor. Kuşların yuvaları var. Sabah uyanıyorsun, bir bakıyorsun cık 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 sesler. Kuşlar bize şarkı söylüyor. Bu ağaçlara nasıl kıyalım? Ben bu ağaçları candan seviyorum. Bu işi gönülden yapıyorum. Dokandığıma ağaç bana sevgi veriyor. Ben de ona sevgi vermem lazım. Geliyorum bak, derin nefes çekiyorum. Temiz hava. Temiz hava. Hep bunlar ağaçlardan. İşim bittikten sonra otururum balkona, ağaçları seyrederim. Ruh genç olunca, ruh huzurlu olunca insan huzurlu oluyor.